Dene ve Gör kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fıskiyeli şaka çakmağı yapacağız. Ee, şu kırmızı olan normal çakmak. Ee, bu sarı olan da ben yap, e, yaptım. Yani içini şimdi anlatacağım gibi. Ee, gerekli olan malzemeleri sayayım. Ee, bir tane çakmak, biraz su, ee, bir tane bu şeyden, enjektörden. Bunu ecz- eczanelerden bulabilirsiniz. Ben eczaneden aldım. Bir tane tornavida. Şeyi çakmağı sökmek için bir tane de pense. Evet. İlk olarak çakmağı sökmeye başlayalım. Arkadaşlar, çakmağı sökerken yerlerini unutmayın, bir daha toplayacağız. Sadece içinden iki parçayı çıkartmamız lazım. Şuralarını sökelim. Ee, ilk sökmemiz gereken yer e, şu ucundaki şu yayı ilk olarak çıkartıyoruz. Bununla artık işimiz kalmadı. Ve sökmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, içinde şu içinden bir, bir tane parça çıkartmamız lazım. Evet. Şu kırmızı parçayı çıkaracağız. Zaten söktüğünüzde göreceksiniz. Ve bunları geri toplayalım şimdi. Evet arkadaşlar, geri topladık. Şimdi e, enjektörü suyumuzu, suyumuzu alıyoruz. Ve çakmağın arka kısmına su depoluyoruz bu şekilde. Şöyle bastırarak etrafı su akacak ama gördüğünüz gibi doldu.
Evet, deneyelim şimdi. Gördüğünüz gibi biraz daha suyu biraz daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su nasıl fışkırdı. Bir tane daha deneyelim. Böyle her seferinde yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparak siz de arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.